Ben buradan bir şey göremiyorum. Hep böyle. Şu ışığın birini söndürseler bari. Muhammed Ali'nin kurduğu yoldur. Hatice Fatma'nın çektiği dardır. Bir adım gelene bin sevap vardır. Erenler cümleten sefa geldiniz. Şeriattan tarikata gelenler, marifetten hakikate erenler, Süleyman'ın arz ettiği yarenler, erenler cümleten sefa geldiniz. Selamlaşma Anadolu kültürünün en önemli ögelerinden biridir. Alevi yol ve erkanında biz buna sefalama diyoruz. Biz de sizi Seyit Süleyman'a ait bir sefalamanın dizeleriyle selamladık.
Kamera almıyor zaten.
Sayın siyasi parti temsilcileri, genel başkanları, sayın vekiller, sayın belediye başkanı, Mamak Belediye Başkanı, sayın genel müdürler, sayın Alevi Bektaşi Cemevi Başkanı, çok değerli akademisyen hocalar, S T K temsilcileri, dedeler, babalar, hanımefendiler, beyefendiler. Alevi terminolojisiyle söylemek gerekirse kısaca canlar. Sözlerime başlarken cümlenizi aşk-ı niyazlarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anadolu'daki ocak, Anadolu'daki Alevilik ocak sistemi ve dedelik kurumu üzerine kuruludur. Bunun üzerine yapılanmıştır. Dedelik, Alevilik inancının biçimlenmesi ve sistemleşmesinde en etkin öge olmuştur ve bugün de öyledir. Aleviliğin toplumsal ve inançsal oluşumunda dedelik temel rol oynamıştır. Anadolu'daki tarihimize baktığımızda yaklaşık bin yılı aşkın bir süredir bu inancı ve kültürü bugüne kadar dedeler dilden dile, aşıklar telden tele aktararak getirmişlerdir. Dedeler aynı zamanda her türlü baskıya, her türlü sıkıntıya karşı Aleviliği saklı gizli yollardan yaşatan, eğiten birer üniversite olmuşlardır. Dolayısıyla burada esas pay dedelik kurumuna aittir.
Şöyle daha iyi galiba. Alevilik yüzyıllardır Anadolu'nun vicdanında yankılanan bir nefes, bir direniş ve bir aşk yoludur. Pirlerimizden, dedelerimizden, analarımızdan aldığımız bu inanç sadece ritüellerden ibaret değil, aynı zamanda adalete, eşitliğe, sevgiye ve insanı kamile varan bir yaşam felsefesidir. Yıllardır yürüttüğümüz bu yolda kimi zaman zorluklarla, kimi zaman yalnızlıkla sınandık. Ama inancımızı, dilimizi, nefesimizi ve hizmetimizi hiçbir zaman terk etmedik. Çünkü biliyoruz ki yol cümleden uludur. Bizler bu yolu yürürken sadece kendimiz için değil, bizden sonra gelecek genç canlar için, hakikat arayan yürekler için yürüdük. Yola hizmet için yaptığımız çalışmalar her ne kadar benim gayretimle olsa da ben asıl gücümü mensup olduğum Dede Garkın ve ocağından almaktayım. Bu sebeple etkinlikteki, yani bugünkü etkinlikteki birçok yazı, görsel, afiş ve kitaplardaki Dede Garkın'ı görüyoruz. Bunun nedeni benim asıl kaynağım, ceddim Dede Kargın olmasıdır. kırk yıl öncesine kadar cemler saklı yapılırdı. Alevilik ve cem gibi kavramları da kullanamazdık. Bugün adında ve tabelasında Alevi ifadesi bulunan bir kamu kurumumuz var ve Alevilik yasalara girmiştir artık. Cemlerinin tapularına, şey pardon, cemevlerinin tapularına cemevi yazılamazdı. Kültür merkezi ya da bir şahıs adına kayıtlıydı. Buna göre düzenlenirdi. Artık tapularımız cemevlerinin tapularında cemevi yazabiliyor. Bugün bir kamu kurumu bir Alevi dedesine vefa etkinliği yapmaktadır. Bu durum ülkenin geldiği nokta açısından çok önemlidir. Tabii Alevilik açısından bakıyorum geldiği nokta derken. Hatta bana göre Alevi, Alevilik açısından son beş yüz yılın en önemli olayıdır. Çünkü bu bir zihniyet devrimidir.
Bugün burada Alevilik üzerine yürüttüğüm çalışmalara ve hizmetlere gösterilen bu anlamlı vefa için huzurlarınızda olmaktan derin bir gönül borcu hissediyorum. Adıma böyle bir vefa etkinliği düzenlenmesinden daha önemlisi, benzeri etkinliklerin diğer ocaklar, dedeler ve yola hizmet edenler için de yapılacak olmasıdır. Öncelikle bu anlamlı etkinliği düzenleyen Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ve Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı'na, emeği geçen herkese ve bugün burada bulunan tüm dostlara teşekkür ediyorum. Vefa sadece bir hatırlanma değil, bir yolun, bir hizmetin, bir inancın değer bulmasıdır. Bu değer şahsıma değil, Alevilik inancının, kültürünün, mirasının, hakikat arayışının bir temsili olarak kabul edilmelidir. Bu vefa etkinliği bir son değil, bir durak, belki de daha derinleşerek devam edecek bir hizmetin yeniden taçlanmasıdır. Alevilik üzerine yaptığım hizmetlerde ve çalışmalarda bana inanan, destek veren, katkı sunan herkese de burada teşekkür ediyorum. Bu emekler bireysel değildir, toplumsaldır. Sözlerimi burada tamamlarken hak aşkıyla, hizmet aşkıyla, barış ve kardeşlik duygularıyla dolu daha nice yıllarda bir arada olmak dileğiyle demleriniz daim, muhabbetleriniz kaim, gönülleriniz şad olsun, yardımcınız Hak Muhammed Ali olsun, gerçeğin demine hü, mümine ya Ali.
Allah Allah.